Günaydın nasılsın Aleyna? Günaydın. <laughs> Çok kısa <güzel> konuşalım. <laughs> konuşalım. Nasılsın? Neler yapıyorsun? Nasıl oldu beni yakalıyorsunuz diye giderken? <laughs> Şans diyelim. <gülüyor> Şans. <gülüyor> nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyiyiz biz de. Teşekkürler. E, yurt dışı çalışmaları da artık başladı. Evet. Nasıl gidiyor çalışmalar? Daha işte dün geceye kadar stüdyodaydım. Ee, şarkı okuyoruz yani anlattığım gibi işte yani Amerika Londra resmen bizim stüdyomuzun içinde hem görüntülü olarak hem de bilgisayarımızda sistemimize bağlanıyorlar. Biz de orada giriyoruz ama haftaya sanırım Londra'ya artık uçacağım Hı -hı. güvenli bir şekilde. Ee, ondan sonra bir, bir süre orada kalacağım. Sonra belki bir sürpriz için tekrar bir iki aylığına Türkiye'ye gireceğim. O sürprizi bilmiyorum tahmin ediyor musunuz? Dün ama... de Cemal Can'la Acun Bey bir fotoğrafınızı paylaştık. Evet. Beraber bir proje mi olacak Acun Bey'in e, yeni açacağı platformda? E, evet olabilir. Nasıl olabilir. bir format olacak peki? E, yani şimdilik e, şu anda bir sürpriz diyelim. Olabilir ama. <laughs> Teşekkür ederim. Peki çok Diyor. teşekkürler. Çok güzel, <laughs> teşekkürler. Tabii kolay teşekkürler. Makineler.